Bu bölümde C Sharp'ta döngüleri inceleyeceğiz. C Sharp'ta dört tür döngü tipi vardır. Bunlar while, do while, for ve for each döngüleridir. C Sharp'ta biz döngülerimizi bir işlemi belirli bir kez yaptırmak için kullanırız. Ee, bunun sayısı belli olabilir, belli olmayabilir. Yani döngümüz sonsuz döngüye de girebilir, yoksa üç beş kere dönecek şekilde de ayarlanabilir. Bu bölümde de while döngüsüyle başlayıp diğer döngülerimizi de inceleyeceğiz. While döngüsü nasıl kullanılır? Döngülerin ne anlama geldiğini söylemiştik. Bir işi birden kez, birden fazla yaptırmak için kullanılıyordu. Örneğin mesaj verme. Ekrana sürekli mesaj vermek istiyorum ama kaç kere? Bu mesaj verme kodunu bir döngüye alırsam o kadar döner ve benim belirttiğim sayı kadar ekrana mesaj verir. While diye tanımlamamı yapıyorum. Parantez içerisinde şartımı belirtiyorum. Örneğin şartım ne olsun? Bunun için önce bir değişken tanımlayacağım. Integer eşittir sıfır. Ee, while isim vermedik değişkenimize. Int sayı eşittir sıfır. Şimdi while ile parantez içerisinde şartım ne olsun? Eğer sayı değişkenim ondan küçükse bu kod bloğu çalışsın. While'ın tanımlaması, yazılışı bu şekilde. While ile parantez içerisinde şartımı belirtiyorum. Eğer bu şart gerçekleşirse while döngüsünün içi çalışacaktır. Örneğin sayı sıfır şu anda, değil mi? Ben ne yapmışım? Sayı ondan küçükse, yani sayı da sıfır olduğu için sıfır ondan küçükse ki doğru, o zaman bu kod bloklarının içerisi çalışacaktır. Çalıştıralım bakalım. Ne yapsın? Ekrana mesaj versin. Message box show ee, o sayının değerini versin. Sayı değişkeninin değeri iki nokta üst üste artı sayı. Ee, şimdi bunu çalıştırdığımda ekrana sürekli mesaj verir. Çünkü sayı değişkenim her zaman sıfır. Çalıştıralım. Ee, butona basıyorum. Bakın sayı değişkenin değeri sıfır, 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 sıfır. Sürekli sıfır olur. Sonsuz bir döngüye girdi. Ne eksiğimiz var? Döngünün e, sayısını belirtmedik. Tamam, ondan küçükse dedim ama bu bir sayı yerine geçmedi. Durduralım programımızı. Stop ile. Benim burada bu işlemi yaptıktan sonra döngüyü artırmam lazım. Sayı eşittir sayı artı bir. Bu ifade ne anlama geliyor? Sayı değişkenime bir ekle anlamına geliyor. Değeri neyse, örneğin sayı değişkenimin değeri beş. Sayı artı bir, beş artı bir yapmış oluyor. Yani altı sonucunu tekrar sayı değişkenine atıyor.
Bunun yerine nasıl bir ifade daha kullanırız? Daha kısa yazmak için sayı artı artı. Bu da aynı şekilde o değişkenin değerini bir artırır. Aynı anlama gelir. Bu ifadeyi de kullandıktan sonra bakın şimdi sayı değişkenim her seferinde bir artacaktır. Ve on olduğu zaman döngüm duracaktır. Çalıştırıyorum. Butona basıyorum. Şu anda sayı değişkenin değeri sıfır. Sebebi e, integer sayı sıfır demiş olmam. Yani bu sayımı sıfırdan başlatmış olmam. bir yazsaydım ilk başta birden başlardı. sıfır dedi. Tamam'a basıyorum. Mesajım görünecek. Hemen altındaki mesaj kodumun altındaki sayı değişkenim bir artacaktır. Bakalım. Tıklıyorum. Bakın bir arttı. Sayının değeri bir oldu. Her seferinde değeri artacaktır. Ta ki dokuz olana kadar. Çünkü e, ben ondan küçükse dedim. Ona eşitse demedim. Yani buraya onu yazdırmayacaktır. Gördüğünüz gibi döngüden çıktı. Bu döngümü ben mesela on kere döndürmüş oldum. Sıfırdan da başladığı için sıfır ile dokuz arası zaten toplam on yapıyor. on kere döndürmüş oldum. Sayısını bu şekilde belirttim. Yani bir değişkenin döneceği sayıyı burada bu kadar belirtmiş oldum.